Nevşehir'in Avanos ilçesinde yaşayan Halil Yoğurtçu, bozkırın ortasındaki 5000 metrekarelik bahçesinde 100'ün üzerinde farklı türde meyve ve sebze yetiştiriyor. Avanos ilçesinde Orta Mahalle muhtarı olan ve emekli olduktan sonra bağ olarak kullandığı bahçesinde bozkır ikliminde zor yetişen farklı türdeki bitkileri yetiştiren Yoğurtçu, küçük yaşlardan beri var olan hayvan ve bitki sevgisini yaşatmaya çalıştığını söyledi. Emekli olduktan sonra üzüm bağı olarak kullandığı bahçede düzenlemeler yaptığını anlatan Yoğurtçu, bahçesindeki çalışmalarda hiçbir teknik destek almadığını, deneme yanılma yoluyla yaptığı araştırmalarla bahçesini oluşturduğunu ve bitkilerin bakımlarını da kendisinin yaptığını kaydetti. Yoğurtçu, internetten bitkiler konusunda araştırmalar yaptığını ve merak ettiklerini sipariş verip getirttiğini belirtti. Tibet bölgesinde yetişen ve mutluluk meyvesi olarak bilinen goji'yi denediğini ve 3 yıldır meyvesini almaya başladığını kaydeden Yoğurtçu, Tibetlilerin goji'yi ömür uzunluğunu artırdığını ve kuvvet verici olarak kullandığını, yapraklarından çay, ayrıca yaprak ve saplarından yağ yaptıklarını ifade etti. Yoğurtçu bahçesinde 60 çeşit üzüm de olduğunu, bunların 10 tanesini İtalya'dan getirttiğini anlattı. Ayrıca bahçesine yaptığı barınaklarda farklı türlerde hayvanlara da baktığını kaydeden Yoğurtçu, bahçesinde 8 tane tavus kuşu, farklı türde tavuklar, güvercin, koyun, köpek, kedi beslediğini de sözlerine ekledi.